Merhaba arkadaşlar. Bugün çıt çıt pensesi nasıl kullanılır ve nasıl takılır onu öğreteceğim sizlere. Şimdi şu aparatın bir tarafı oluklu, bir tarafı oluksuz. Oluklu tarafa çıt çıtın diş kısmı aşağı gelecek şekilde şu alt hazneleri aşağıya değil yukarı bakacak şekilde oluğa geçiriyoruz. Diğer dişli kısmı da bu e, dişli kısımlar aparatın içine girecek ve sıkacağı için üst kısma geliyor. Bu şekilde takıyoruz. Ondan sonra dişli kısım e, takılacağı yerin alt kısmına bakacağı için bu dişler her zaman yukarıda kalıyor. Bu şekilde yaptığımızda, azıcık bastırdığımızda bu şekilde gerçekleşiyor. Diğer kısmı da aynı şekilde yapılıyor.